Arkadaşlar Erdemli Avgadı Güzeloluk Mahallesi Çadırkent'te Boynuinceli yörüklerimiz beşincisinin düzenledikleri aşure şölendeyiz. Bakın maşallah bizim Boynuinceli kadınları kaçta kalktınız abla? Sabah kaçta kalktınız?
Beş.
Beşte kalkmışlar bakın.
Boynuincelinin kadının elinden bir şey kurtulmaz.
Bak, bak duydun teyze mi?
Allah'ın izniyle evvela.
Bak, bakın arkadaşlar on beş tane kazanı çatmışlar. Bizde yörük dilinde kazan çatmak derler. on beş tane kazanı çatmışlar. Görüyorsunuz. Burada e, bu beşinci yılı maşallah her yıl düzenliyorlarmış bunu. Erdemli Avgadı Yaylası Çadırkent Mahallesi. Bizim boynuinceliler burada genelde hep burada oturuyorlar. Bakın burada görüyorsunuz. Bakın aşure oluyor arkadaşlar. Bu da e, ölümsüz bir anı olarak YouTube'a yükleyeceğiz inşallah. Bakın ablalarımızın hepsini çekelim şöyle emeğe sabah beşte kalkmışlar. Bakın gördük, görüyorsunuz. Hala çalışıyorlar. Haydi erkekler de kahvaltı hazırlıyor orada. Allah izin verirse daha hazırlayacaklar. Ortada bir şey yok. Kadınlar çalışıyor. Bizim erkekler de orada. Bakın. Bakın burada da bir şey var arkadaşlar. Küncü pişir, küncü pişiriyorlar. Kolay gelsin ablalar. Küncü pişiriyorlar arkadaşlar. En son küncüyü üstüne mi ekliyorsunuz? Sizlerden de ablam elinize sağlık. Yine bizim şeyler burada. Ele, e, şey başları, organizasyon başları burada. Arkadaşlar Yusuf abimiz var. Muhtarımız, muhtarımız isim neydi? İsmini unuttum. Mehmet Gevekler. Muhtarımız Hasan Ali Gevekler, Hasan Karaçocuk abimiz. Bunlar organize etmişler arkadaşlar. YouTube'a atacağım bu videoyu, o yüzden çekiyorum. İnşallah şimdi evet görüyorsunuz. Videoya sonra devam. Evet arkadaşlar şu anda bayanlarımız da sıkma yapıyorlar. Gelen ee, misafirler için buradan sıkma yapıyorlar. Bir saniye abi. Geliyorum abim. Sıkma yapıyorlar arkadaşlar. Buradaki gelen misafirlerimize vermek için. Evet, şu anda hazırlıklar devam ediyor. Biraz sonra dağıtım işleri olacak. Komutanımız da gelmiş. Şimdi komutanımızla tanışacağız. Evet arkadaşlar bugün değerli misafirlerimizden, bizim gibi boynuinceli yörüklerimizden Esat Can Öztürk komutanımız Erdemli İlçe Jandarma Komutanımız da iştirak etmişler. Hoş geldiniz. İnşallah biraz sonra e, dağıtıma başlayacağız. Burada bayağı bir yavaş yavaş kalabalıklaşmaya başladı. Burada herkes hazır. Masamız hazır. Herkesi bekliyoruz arkadaşlar.
İllallah, huvallahu ekber, Allahu ekber ve lillahil hamd. Allahu ekber, Allahu ekber. Allahu ekber, Allahu ekber, la ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Hayırların fethi, şerlerin defi, bütün kazaların, belaların muhafazası için birliğimizin, dirliğimizin, beraberliğimizin, vatanımızın, bayrağımızın ve tüm Mehmetçiklerimizin, ordu komutanlarımızın, askeriyemizin, emniyetimizin, halkımızın, milletimizin var olması için yeniden o duygu ve düşüncelerimizi Çadırkent Mahallemizin düzenlemiş olduğu aşure programında bir kez daha dile getirerek Bismillahirrahmanirrahim diyerek açılışımızı yapıyoruz.
Hı.
Sağ olun, var olun diyorum. Alkışlarla efendim. Bismillahirrahmanirrahim. Ruhlar sağ olsun. Allah nice yıllara nice şenliklere bizi nasip eylesin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kinden, nefretten bizi muhafaza eylesin. Başta Filistin olmak üzere dünyanın, özellikle ülkemizde bulunan bütün şer odaklarının muhafazası için Allah rızası için açılışımızı yaptık. Lütfen buyurun, aşure ikram bölümüne geçiyoruz. Salatu selam, tekbir, ilahi ve dua okuyacağız inşallah. Buyurun efendim. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Misafirlerimizi yerine alıyoruz. Çok değerli belediye başkanı vekilimizi, Sayın komutanımızı, esnaf başkanımızı, keza misafirlerimizi alıyoruz. Bunlar taşıyorlar. Efendim, programımız ikindi namazına kadar devam edecek.
Sayın Savcım şöyle karşıya gider şey dağıtın.
İkramı olacak inşallah. Ama biz önce tekrar tekrar söylüyoruz. Tüm şehitlerimizin, devletimizin, milletimizin, halkımızın için önce ana programımızı yaptık.
Bu taraftan, bu taraftan. Bu taraftan. Heh.
Programımıza katıldığınız teşekkür ediyoruz. Değerli vekilimizde aşure gelmiş sonra devam edeceğiz inşallah. Teslim edeceğiz isteği de var. Bizim de var.
Çekeceğim, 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 çekeceğim.
Ama Allah yardımcımız olsun.
Bir dakika.
Yağmur duası yapacağız.
Ya oraya sıraya girin, sıraya girin, ben buradan.
Evet, açılış devam ediyor. Tabii ki buradan yönlendirmek de gerekiyor. Açılışımızı gerçekleştirdik.
Şöyle bu tarafa bakın. İkiniz de bu tarafa bakın. Heh.
Yerlerini
Siz şöyle verin. Tamam.
Evet, evet, hediyemiz var orada.
Tamam.
Hediyemiz var. Efendim her biri ayrı ayrı verilecek ama bu muhtar söyleyeyim muhtarım.
Evet. Muhtarla ikimizi de çek bu böyle savcım.
Söyle diyor. Eğriçayırbalı ikram edeceğiz orada. Eğriçayırbalı. Boynuincelerden eğriçayırbalı. Evet, olsun. Komutanım lütfen buyurun, belediye başkanı vekilim. Müftü vekilim. Allah razı olsun.
Durun bir kenara. Durun az kenara çekin. Ha şöyle. Şimdi yerim burada.
Gül
Oraya mı açalım? Hop. Aç sen. Gitmişler onu.
Çekiyorum kızım. Ben çekiyorum. Sen yanma, ben çekiyorum, tamam. O? Tamam sen gel.
Gül bahçene dünyamızda girelim ya Resulallah. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler, aşkınla yaşarır gözler,
Çektim haydi.
Yüzler sürerim ya Resulallah. Veda edip Vasibaya yalvarıp yüce Mevla'ya, şefaati Mustafa'ya erelim ya Resulallah. Şefaati Mustafa'ya erelim ya Resulallah.
فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما